Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugünkü canlı yayında yine birlikteyiz. Her günkü canlı yayınımızdan daha birinde birlikteyiz. Bu canlı yayını fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, hani on dakikalık bir canlı yayın, on on beş dakikalık bir canlı yayın yapalım. Biraz işlerim de var. Bugünkü e, e, bahsedeceğim ise sizlere C V Enerji arkadaşlar. Bakın C V Enerji dört yüz küsürlerden düştü. iki yüz on yedilerde şu an. Yani güzel yatırımları olan, güzel ihaleler alan bu yenilebilir güneş enerji sistemlerinde çok güzel adımlar atan yeni gelişmelerle birlikte ileriye dönük güzel karlar getirebilecek olan C V Enerji'de hedefimiz, bakın her zaman söylediğimiz hedefimiz, bildirimleri kapatıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Canlı yayın esnasında da bildirimleri almak olmuyor. Özgür Gider, Samsun'a selamlar, Murat Kara selamlar, Cemal Yılmaz İstanbul Şile'ye selamlar. C V Enerji iki yüz on yedilerden buralardan şu an e, dipleri olarak görüyor. dört yüzlerden düştü, bayağı geriledi. Hedefimiz her zaman verdiğimiz gibi beş yüz yirmiler. İlk hedefimiz beş yüz yirmiler. Sonrasında daha uzun vadelerde sizlere e, yeni hedefler vereceğiz. Ama şu an için e, C V Enerji iki yüz on yedilerden gönül rahatlığını alabileceğiniz seviyelerde. Sevil Bey hoş geldin. Veli Çelik Ankara'ya selamlar. Isparta'ya selamlar. Bu canlı yayınımızı fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar. Biraz işlerim de yoğun. Bu yüzden size C V Enerji'den olumlu bir şekilde bahsettikten sonra tabii ki endeksimiz içerisinde daha güzel hisseler var. Daha güzel hisseler vereceğiz. Bizleri takip etmeye devam edin. WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerimiz açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut arkadaşlar. Sevinç Hanım hoş geldin. Zafer Akıncı selamlar. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Dışarıdayım. Biraz rüzgar var ama e, yine de canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Hakan Omuzlar Mardin'e selamlar. Ses görüntü nasıl? Tamam, ses görüntü iyiyse arkadaşlar devam edelim. Bu canlı yayınım on dakikalık yapacağım çünkü hani anlaşılır olsun. Ee, sormak istediğiniz soruları her zamanki gibi yanıtlamaya çalışıyorum ama tabii hepsini e, bu kısa zaman içerisinde yani yanıtlayabilmek kolay değil arkadaşlar. E, bu yüzden e, WhatsApp grubuma beklerim. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Canlı yayınım sonrasında ben sizlere dönüş yaparım. Oralardan yazabilirsiniz WhatsApp'tan. Hem portföyünüze bakalım hem elinizdeki hisseleri bir analiz edelim. Hem de hafta içerisinde var. Yani hisseler paylaşıyoruz. Sizlere gidecek hisseler üzerine yine güzel hisseler vereceğiz. Endeksimiz yükselecek. Ee, bu yarın da güzel kapatmasını bekliyorum ben açıkçası. Bu yüzden bizleri her gün takip eden kardeşlerimizi WhatsApp grubuma bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlarımız da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Biraz rüzgar var. Bu yüzden sesim inşallah anlaşılıyordur.
Hani rüzgarı ben hissediyorum ama ses nasıl geliyorsa onu tam net e, bilmiyorum. Her ne kadar dışarı sıcak olsa da rüzgar esintisi var arkadaşlar. İşte bu ceryanlarda kalmak gerekiyor. Bu yüzden de bu canlı yayınım aslında fazla uzun tutmayacağım bu rüzgardan. Bayağı rüzgar var arkadaşlar. Gürbüz Topdağ aleykümselam. Yani inşallah sesim anlaşılıyordur rüzgardan. C V Enerji'den bahsediyoruz. Real Şehada yazar Kadir. C V Enerji iki yüz on yedilerden dört yüz yedilerden gerileyen C V Enerji alabilirsiniz. Hedefimiz beş yüz yirmiler arkadaşlar. Bu yüzden kanalımıza yeni gelenler bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubumuza İnşallah Mehmet Deli Osmanoğlu bekliyorum. Herkes bir beğenilere bassınlar. Kanalımıza yeni gelen kardeşlerimiz de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerimize WhatsApp grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Bu canlı yayınımı e, bir hafif de rüzgar olduğu için fazla da uzun tutamıyorum, kusura bakmayın. Güneş var ama bakın güneşte rüzgar desmesi aslında sıkıntılı. Cereyan çarpar, bu yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor bu dönem içerisinde. Herkes beğenilere bassınlar. Herkes bir zahmet bir beğenilere bassınlar arkadaşlar. Bu canlı yayınım on dakikalık tutacağım. Bu yüzden hani C V Enerji'den kısa bir şekilde bahsettim ama sizler de e, ben bahsettikten sonra e, C V Enerji'ye bakabilirsiniz. Gerek grafik olarak gerek attığı kaplar, anlaşmalar olarak C V Enerji'nin geleceğinin ne kadar olumlu olduğunu görebilirsiniz. Smart Enerji'yi sormuş değerli kardeşim. Smart Enerji uzun zaman soranlar oluyor ama ben uzun vade için beklenebilir. Smart Güneş, bunu da her zaman söylüyorum. Bazen hep aynı hisseler geliyor. Bunlar hep aynı yorumları yapıyoruz. Daha önceki verdiğimiz yorumlar aynen geçerlidir arkadaşlar. Bu Smart Güneş için de geçerli. C V Enerji için de geçerli. C V Enerji'de biz hedefimiz beş yüz yirmiler demiştik ve hala e, C V Enerji'deki hedefimiz beş yüz yirmiler arkadaşlar. Ve şu an iki yüz on yedilerde olan C V Enerji aslında şöyle e, yenilenebilir enerjiye yatırım yapan hisseler içerisinde alınabilecek hisseler olarak C V Enerji bekliyoruz arkadaşlar. Herkes beğenilere bassınlar. Herkes kanalımıza bir abone olsunlar arkadaşlar. Bakın abone olmakta biraz e, tereddüt ediyorlar herhalde ki e, izlenmeler e, dışarıdan olmasına rağmen hani abone olmayan arkadaşlarımız da izlemesine rağmen abonelikler seri bir şekilde gelsin isterim. O yüzden herkes şu an beni izleyen, e, abone olmayan herkes zahmet Borsa kanalımıza, Borsa Aktarı Osman Çetin kanalımıza Abone olsunlar. Hem her günkü canlı yayınımıza katılırsınız hem de sizler de inşallah borsada ilerleyen dönemler için güzel e, karlar edeceğiz arkadaşlar. İlhan Alacalı hoş geldin dilerim. Her günkü canlı yayınımıza devam ediyoruz. Hafif rüzgar var arkadaşlar. Bu yüzden hani hem güneş hem rüzgar insanı çarpar. O yüzden dikkat etmek gerekir. Hoş geldiniz diyelim. Kadir Eren hoş geldin. Ramazan aleykümselam. Hakan Kavrayan selamlar. Hoş geldin Hakan hemşerim. WhatsApp grubuma bekliyorum arkadaşlar. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. Bakın sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden sizler de faydalanabilirsiniz. Yani abone ol'u hatırlatıyoruz abone olmaları için. Eğer abone olmalarını hatırlatmazsak aslında daha az abone geliyor. Arkadaşımız demiş ki hocam abone olun demeseniz aslında daha çok şey olur demiş. Biz hatırlatma yapıyoruz. Bu yüzden dikkatli bir şekilde izleyen herkes kesinlikle kanalımıza abone olacaktır arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu canlı yayınımı kısa tutuyorum. on dakikaya yakın tutuyoruz. Sonra bir sonraki canlı yayınlarımızda inşallah görüşmek üzere. Kanalımızda verdiğimiz hisseler S P K'nın uyarısını yapalım. Kesinlikle asla tutar ses değildir. Bizim kendi yorum analizlerimizdir arkadaşlar. Bu yüzden verdiğim hisseler kesinlikle benim kendi yorum analizlerim. Levent Gümüşsay Teknosa beklenir. Aleykümselam Zekeriya Aslan, teşekkür ediyoruz. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız, bizi izleyenler de kanalımıza, Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımıza abone olabilirler. Ekonomiden, borsadan elimizden geldiği müddetçe sizlere canlı yayınlarda faydalı olmaya çalışıyoruz. Önceden vermiştik, yine veriyoruz. Çünkü alım yerlerine geldiği müddetçe Mustafa Erdoğan C V Enerji'den böyle ara ara bahsediyoruz ki herkes hani az da fazla da olsa bir köşede C V Enerji'yi toplasınlar. Bir de şöyle söyleyelim. Eğer borsada hisseler almak istiyorsanız hani şu dönemler içerisinde diplerde olan gerilemiş bu hisseleri toplamak ilerleyen dönemler için sizlere kar getirecek hisselerdir. Bunlardan birisi de tabii ki C V Enerji. iki yüz on yedilerde şu an dört yüz küsürlerden geldi. Yani yeterince düştü, yeterince diplerde, buralardan toplayın. Yusuf aleykümselam. Buralardan C V Enerji'nin geleceğe dönük yatırımlarına, ihalelerine, anlaşmalarına da bakacak olursanız çok güzel yatırımları ilerleyen dönemler içerisinde olacak. Güzel bir hisse arkadaşlar. Bu canlı yayınımı on dakikalık yapmak istedim. Canlı yayının başında da söyledim. Biraz da işlerim var. Dışarıdayım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sonradan izleyenler de kanalımıza abone olabilirler. Yani illaki canlı yayınımda izleyenler abone olsun diye bir durum yok. Beğenilere basıp kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Sağlıcakla kalın. Bir sonraki canlı yayınımda inşallah yine güzel hisselerde, yine sizin sorularınızı yanıtlayarak yine güzel bir canlı yayının gerçekleştirmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.